Yusuf Paşa komutasındaki gaziler haftalarca süren mücadelenin ardından düşmanların istihkamlarına yaklaşmayı başardı. Hendek zaten ele geçirilmişti. Burada kalıcı bir şekilde yerleşebilmek için bulundukları noktalara iki tane tabya oluşturmaya çalıştılar. Hendeği açtıktan sonra kale duvarına ulaşmaya çalıştılar. Gaziler ustaların duvarı delme konusunda rahat bir şekilde çalışabilmesi için onlara bir koruma ateşi açtı. Kalenin üzerinde bulunan düşmanları yoğun bir şekilde ateş altına aldılar. Şiddetli kurşun yağmuru altında kafirler başlarını dahi çıkaramadı. Parmak ucu kadar bir yer görülse 50 tüfek birden patlıyordu. Bu durum karşısında düşmanların hisarlardan kafalarını çıkarabilmeleri mümkün değildi. Bu koruma ateşi vesilesiyle ustalar duvarı delme konusunda rahat bir şekilde çalışabildiler. Kalelerin üzerinde bulunan kafirler o ustalara herhangi bir zarar veremedi. Çünkü gazilerin yaptığı top ve tüfek atışları gerçekten çok şiddetliydi. Ustalar yoğun bir çalışmanın ardından kalenin duvarını delmeyi başardı. Burada birazcık zorluk yaşadılar. Çünkü kale duvarı gerçekten çok sağlam taşlardan yapılmıştı. Kale duvarının delinmesi üzerine Allah'ın tevfikiyle gaziler fetih işaretlerini görmeye başladı. Kale duvarının delinmesi üzerine Hisar'daki kafirler Hende'yi tekrardan ele geçirme fikrinden vazgeçti. Ellerinde bulunan bütün kuvvetlerle sadece Hisar tarafını savunmaya çalıştılar. Yusuf Paşa ve çevresindeki diğer komutanlar Hendeğin etrafında bulunan tabyaların olduğu noktaya geldi ve oradan gazileri cihat konusunda şevke getirmeye çalıştı. Bu esnada düşman da hisarların üst tarafından, burçların üzerinden gazilerin üzerine top ve tüfek atışı gerçekleştiriyordu. Attıkları humbaralarla bazı askerler şehit oldu. Humbara denilen bu şey o dönemin el bombası. Yani el bombası o zamanlarda da var. Düşmanlar cam şişelerden yaptıkları humbaralarla ve o dönemin molotof kokteylleriyle gazilere bir takım zayiatlar verdirmeyi başardılar maalesef. Düşmanların savunma hattı gerçekten çok sağlam bir yapıdaydı. Kafirler o burçlara, hisarlara ve tabyalara çok fazla top ve mühimmat yığınağı yapmışlardı.
Haftalarca süren kuşatma savaşlarından sonra en nihayetinde Yusuf Paşa kaleye umumi bir hücum emri verdi. İslam ordusu saflar halinde düşmanların istihkamlarına geniş çaplı bir saldırı başlattılar. Lakin düşmanların istihkamları ve savunma noktaları hala çok sağlam bir yapıdaydı. Bu sebeplerden dolayı gazilerin yaptığı saldırı gazilerin yaptığı saldırıda maalesef kale fethedilemedi. Ağır kayıplar vererek geri döndüler. Bu başarısız saldırıdan sonra Yusuf Paşa İstanbul'dan yeni takviye birlikler istedi. Bu doğrultuda kuşatmanın 52. gününde ikinci bir saldırı yaptılar. Bu umumi hücumda gaziler düşmanların istihkamlarının bir kısmını ele geçirmeyi başardı. Düşmanların kalelerinin üzerinde tekbir ve tehlil sesleri yükselmeye başladı. Kısmi bir başarı elde edildi. Bu kısmi başarının ardından gaziler daha fazla ilerleyemediler. Çünkü düşmanların istihkamları ve savunma noktaları hala çok sağlam bir yapıdaydı. Bu sebeplerden dolayı gaziler ordusu ağır kayıplar vererek tekrardan kendi istihkamlarına geri döndüler. Yapılan bu ikinci saldırıda da fetih müyesser olmadı. Hem komutanlar hem de askerler yoğun bir çaba sarf etti. Lakin fetih nasipte yoktu. Bu süreçlerde herkes kuşatmanın artık sonlanacağına inanıyordu. Lakin Yusuf Paşa askerleri gayrete getirme konusunda büyük bir çaba sarf etti. Gazilerin maaşlarını arttırdı. Onlara bu konuda teşvik edebilmek için elinden geldiği ölçüde para sarf etti. Bu vesileyle kuşatmadan yorulan askerler yeniden büyük bir çaba sarf etmeye başladı.